Merhaba arkadaşlar, ben Tayfun Erbilen. Ee, bu dersimizde sizlerle P H P'de oturum kontrol yapacağız arkadaşlar. Ee, şimdi hemen WAMP'ımın kurulu olduğu dizine giriyorum. Ve ben burada diyeyim ki Erbil adında bir klasör açayım arkadaşlar. Hemen index P H P'mi oluşturayım. Şimdi bir tablo oluşturuyorum arkadaşlar. Ee, ben bu tablomda kullanıcı adı ve şifremi yazacağım. Ve giriş yapacağım arkadaşlar. Kullanıcı adı, input tip, text, name, kullanıcı adı. Ee, bu kadar. T D'mizi de kapatalım. Şifre, input tip, password, name, şifre. Bunu da kapatıyoruz arkadaşlar. Şimdi bir de butonumuzu oluşturalım. Input tip, submit, value, giriş. Evet arkadaşlar, şimdi, e, hemen WAMP'ımızı açalım. WAMP'ım açık mı benim bakayım. WAMP'ım açık değil. Onu da başlatalım hemen. Evet. Gördüğünüz gibi kullanıcı adı, şifre, giriş, e, formum geldi arkadaşlar. Şimdi ben bunu form taglarımın içine alıyorum. Form action nereye göndersin arkadaşlar butona bastığımızda giriş P H P dosyama göndersin. Orada kontrol edelim yani. E, metodu da post olarak belirleyelim arkadaşlar. Ve hemen, e, giriş P H P'mizi oluşturalım. Bir yenileyip şöyle yaptığımızda giriş P H P'mize gidiyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben veri tabanından, e, veri çekmeyeceğim de burada mevcut bir kullanıcı adı şifre oluşturacağım arkadaşlar. Eğer ona uyuyorsa oturumu başlatacağım. Uymuyorsa da, e, hata mesajı yazdıracağım arkadaşlar.
Şimdi e, mevcut kullanıcı adı diye bir değişken oluşturuyorum. Buna bir admin diyelim. E, mevcut şifre diye bir değişken oluşturuyorum arkadaşlar. Buna da bir iki üç dört beş altı diyelim. Şimdi bunlar bizim e, doğrulayacağımız, doğrulanacak olan a, kullanıcı adı ve şifremiz. Yani biz bunları girersek eğer oturumumuz başlayacaktır arkadaşlar. Aynı şekilde veri tabanında da öyle. Veri tabanına bağlanacaksınız arkadaşlar. Mesela eğer veri tabanıyla yapıyorsanız MySQL'e bağlanacaksınız. Oradan kullanıcı adı ve şifreyi e, seçeceksiniz, çekeceksiniz. Daha sonra if sorgusuyla e, bunları eşleştireceksiniz. Yani diyeceksiniz ki mevcut girilen kullanıcı adı mevcut kullanıcı adına ve e, girilen şifre mevcut şifreye uyuyorsa oturumu başlat diyeceksiniz. Aynen bu şekilde. Şimdi formdan gelen bilgileri de çekelim. Kullanıcı, ha, gelen kullanıcı adı yazayım. Değişkenimi. Post metodu. E, name'i neydi? Kullanıcı adı. Gelen şifre diyeyim. Şifre. Evet, şimdi formdan gelen değerler. Şuraya da mevcut değerler yazayım. Eğer bilgiler eşleşiyorsa oturumumuzu başlatalım diye bir not alayım. If diyorum arkadaşlar. Eğer gelen kullanıcı adı eşit eşitse mevcut kullanıcı adına ve gelen şifre eşit eşitse mevcut şifreye, ee, burada arkadaşlar şimdi şöyle bir şey yapacağız. Şuraya tabi session start ile e, oturumumuzu başlatıyoruz öncelikle arkadaşlar. Bu session start oturumumuzu başlatmamız için gerekli fonksiyondur. Ee, eğer şimdi girilen kullanıcı adı ve şifre doğruysa arkadaşlar e, session değişkenini kullanacağız. Bu session değişkeni arkadaşlar global, süper global bir değişkendir ve oturum başlattığımız her e, P H P sayfamızda kullanmamızı e, kullanabiliriz bu değişkenleri arkadaşlar. Şimdi oturum diye bir session değişkenini true'ya eşitleyeceğim. Yani bunun değeri arkadaşlar true, doğru. Ve şimdi mesela girilen kullanıcı adını da yine bir session'a aktarabilirim. Bu da kullanıcı adı olsun.
Girdiğimiz kullanıcı adına eşit olsun. E, şu an arkadaşlar başlattık. Şu hatta yazalım şuraya. Giriş başarılı. E, birkaç saniye sonra yönlendiriliyorsunuz. Ve header ile de refresh iki U R L tekrar index P H P'mize göndersin arkadaşlar. Else eğer e, hatalı ise else if diyelim hatta arkadaşlar. Else if'te ne diyelim biliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle yapalım. E, gelen kullanıcı adı eşit eşit e, mevcut. Hatta şöyle yapalım ya. E, gelen kullanıcı adı eşit değilse e, mevcut kullanıcı adına hata mesajı yazdıralım. Diyelim ki aslında direkt normal else de her ikisini de yazdırabiliriz ama böyle daha ayrıntılı olsun. Ee, girdiğiniz girdiğiniz kullanıcı adı hatalı. Lütfen tekrar deneyin yazalım. Else if diyeyim şuraya da. Gelen şifre eşit eşit değilse e, mevcut şifreye echo girdiğiniz şifre e, hatalı, lütfen tekrar deneyin yazalım. Ha, tabii bir de şöyle bir şey var. Şuraya da bir else if atalım. Ee, gelen kullanıcı adı, ha pardon, empty fonksiyonumuzun içine alalım. Gelen kullanıcı adım ya da e, gelen şifrem boş ise lütfen kullanıcı adı ya da şifrenizi girmeyi unutmayın diyeyim arkadaşlar. Evet. Yeniliyorum. Ee, mesela Erbilen bir iki üç dört beş altı diyeyim. Girdiğiniz kullanıcı adı hatalı. Lütfen tekrar deneyin. Doğru. Kullanıcı adım hatalıydı. Şöyle yapalım. Admin kullanıcı adım doğru ama şifrem başka olsun. Girdiğiniz şifre hatalı. Lütfen tekrar deneyin dedi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Peki e, hiçbir şey girmesek.
Lütfen kullanıcı adı ya da şifrenizi girmeyi unutmayın. Gördüğünüz gibi boş olduğunda da aynı hatayı aldı. O zaman şöyle yapalım. Admin bir iki üç dört beş altı giriş. Giriş başarılı, birkaç saniye sonra yönlendiriliyorsunuz dedi ve yönlendirdi arkadaşlar. Şimdi bunu arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. P H P taglarımızı yapacağız, yazacağız ve if diyeceğim. Yine bir if sorgusu oluşturacağım. Isset e, session oturum. Arkadaşlar bu ne demek? Isset değişkenimizin durumunu kontrol ediyor. Eğer bu değişkenimin sonucu true'ya eşitse, ki biz burada true'ya eşitledik şurada gördüğünüz gibi. E, bu demek oluyor ki burada oturum açmış kişiler e, ne görecekse onu ekleyeceğiz. Else kısmına da oturum açmamışsa ne istiyorsak onu göstereceğiz. Örneğin ben giriş formunu göstereceğim. Ve tabii ki session'ımızı başlatmamız gerekir. Yenilediğimde arkadaşlar gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Çünkü oturum başlatılmış durumda burada. Şöyle yapacağız. Hoş geldiniz. E, B nokta. Şuradaki session kullanıcı adı değişkenimizi kullanacağız. Yenilediğimde hoş geldiniz admin. Tabii benim İngilizcem, Firefox'um İngilizce olduğu için Türkçe karakter hatası alıyorum. Ona hiç aldırmayın arkadaşlar. Demek ki arkadaşlar e, şu an biz e, basit bir oturum kontrolü yaptık. E, gördüğünüz gibi ben şu an giriş yaptım. Ne yapacağım? Şimdi e, buraya bir link vereceğim. Çıkış P H P diye çıkışımızı yapacağız arkadaşlar. Çıkış yap diyorum. Evet. Şimdi çıkış P H P'mizi oluşturalım. Evet arkadaşlar. Çıkış P H P'mizde ne yapacağız arkadaşlar? Ee, tüm session değişkenlerimizi sileceğiz. Ve arkadaşlar session e, destroy ile oturumumuzun I D'sini temizleyeceğiz ve çıkışımızı yapacağız arkadaşlar. Echo e, çıkış yaptınız. Ana sayfaya yönlendiriliyorsunuz diyeceğiz ve header fonksiyonumuzda da refresh iki U R L index P H P diyeceğim.
Yeniledim. Hoş geldiniz admin dedi. Çıkış yaptım. Çıkış yaptınız, ana sayfaya yönlendiriliyorsunuz dedi ve gördüğünüz gibi arkadaşlar, hoş geldiniz admin yazısı gitti. Kullanıcı adı ve şifre geldi tekrar. Neden? Çünkü biz burada e, else ifademizde dedik ki eğer e, session oturum değişkeni başlatılmamışsa, e, yani true değerini döndürmemişse e, formu göster. Yani kullanıcı giriş yapmamış kısmını göster dedik arkadaşlar. Ee, umarım anlamışsınızdır bu P H P ile oturum kontrolünü. Ee, bir başka P H P dersinde görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.